Dostlar bugün biraz level kasacağım Rex'e. Saniye. Tamam, herhangi bir eksik yok. Rex'i sırf level kasmak için o bayağı iyi vuruyor. <clears throat> Bu arada daha yeni sizinle beraber deniyorum. Eğer üretir üretmez direkt buraya getirdim. Çünkü buna level lazım. Level'i yükseltip öyle şey yapacağım. Adını siz söyleyin. Öyle çiftleştireceğim. Yani de erkek lazım ama. Bir an önce erkeği de bulmam gerekiyor. Bakayım stamina ne durumda? Stamina çok az. Hasarın çok iyi. Canı yükselteceğim senin. Bir 40-50 k can olsa yeterli gibime gelir. Ne oluyor ya? Üst üste sıçtı. Abi dışkılama neden bu kadar yüksek? Bak bu kötü bir şey, dur. Şimdi bir ayarlardan yapalım. Bunu bilmiyorum sebebini ama ayarlamam lazım. Acaba nerede? Şu an bakıyorum ama burada yok. Ha, dışkılama aralığı. Ne diyor? Yüksek değerli karakterin dışkılayıcı sıklığı yüzde olarak arttırır. Bunu 0.01 yapayım. <clears throat> Bu kadar kakaya ihtiyacımız yok. Aa, bir saniye. Tam tersini yaptık yoksa. Aa, böyle bir şey de ilk defa görüyorum. Abi bir <laughs> saniye, biz tam tersini yaptık. Hayvanın fazla fazla sıçsın diye <laughs> resmen öyle bir yer yaptık. Şöyle en son alayım. Umarım bu sefer düzelir. Biz artık da kaka bulamayız. Ya zaten pek ihtiyacımız yok da neden o kadar çok şey yapıyor anlamadım. Ha, şu an düzeldi, tamamdır. Bize hızlı level verecek hayvanları kesmemiz lazım. Aslında bunun için bir yer biliyorum ama gitsem mi gitmemesem mi emin değilim şu an. Buz mağarası var ya, biliyorsunuzdur eminim. Ben buz mağarasına gidesim geldi bununla. Aynen, ben buz mağarasına gideyim ya, aynen. Oraya gideyim, orada görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar mağaraya geldim ancak T-Rex buradan geçemeyeceği için biraz yürüyerek ilerlemek gerekiyor. Umarım Yeti falan çıkmaz karşıma. Çünkü buradakiler bayağı bir güçlü. En azından belli bir noktaya kadar gitsem yeterli. Şimdi bir sağa sola bakarak gitmek lazım.
Ama görünürde tehlike yok. Ama buradan itibaren, evet buradan itibaren var. Oo. Çok fena vurdu. 176 level Purlovia. Yuh yani. Abi çok fena levelleri var. Of. Gerçekten fazla fazla vuruyorlar. Ben Rex'i alır almaz atmak zorundayım. Heh. Hadi ya. Hadi canım, hadi hadi. Rex baba hallediyor onları. Dur abi. Buradan nereye kadar gidebileceğiz onu da merak ediyorum şimdi. Sırf level kasmak için girdim böyle ama. Umarım pişman olmam. Tamam, şu an iyi gidiyor. Şimdi buradan aşağı doğru ineceğiz. Bir dakika, buradan gitmeyelim. Ekstradan canımız iyi, 15 tamam. Can çok fazla yükselmiyor bu şekilde. Bir dakika, ne oldu? Ha, bizim bir tane yaban koyunu varmış. Oğlu kurt tarafından öldürülmüş. Kim bilir neredeydi, hiç bilgim bile yok. Hı, tamam. Bu şekilde takılalım biz. Gelin abi, hepiniz gelin. Hiç sorun değil. O değil, tam level kasma yeriymiş bak. Tamam. Şimdi burada normalde yan taraftan gitmemiz lazım. Ben yine de buradan gideceğim. Ya da güzergaha devam edeyim. Yani hiç bozmayayım ya da. Düşündüm de. Aynen hiç bozmayayım. Buradan devam edeyim. Geçebilir miyiz? Evet, geçebiliriz gibi duruyor.
Tamam. Şimdi buradan sağa döneceğiz. Heh, tamam. Normalde buradan yukarı çıkmamız gerekiyor ama biz çıkamayacağız gibi. Ya dur böyle devam edelim. Sıkıntı yok. Heh, tamam. Şimdi Yetileri alt edelim burada. Arkadan vuran da var burada. Kurt. Ben de diyorum o vuran ne? Meğerse bizim kurtmuş. Dur abi biz ufaktan çıkmaya başlayalım. Çünkü bayağı bir hasar aldık. Canımızın yarısı gitmiş. Bunları da öldürelim ufaktan. Ha, Purlovia olmaması iyi. Yoksa beni Rex'in üzerine indirdi direkt. O hangi hayvan ya? Bak çok fena itiyor beni. Tamam, burası temiz. Muhtemelen Yeti'ydi çünkü kurt o kadar gitmiyor diye biliyorum. Level durum ne? O çok iyi. Tamam. Senin hasarı bir mi yapsam direkt? Evet. Ağırlığı da yükleyelim biraz. Tamam. 20K canımız oldu. Çok iyi. Abi şimdi ben seni nasıl çıkaracağım? Buradan. Gel hızlıca çıkalım. Arkadaşlar ben bunu dışarıya çıkartayım. Oradan video devam edeyim. Çünkü bu şekilde olmayacak. Bayağı uzun sürecek gibi. Çünkü bazen böyle takılıyor. Şu an olduğu gibi. Arkadaşlar eve geldik. Ancak bayağı bir hasar yedik. Şu an Rex bu durumda. Buna bir erkek bulmam gerekiyor. Eğer bir erkek bulursam çiftleştirmeyle çoğaltırız direkt. Yutranuslardan biriyle buff yaparız. Diğerleriyle tamamen boss'a saldırmayı düşünüyorum. Yani çok iyi olur gibime geliyor.
Gayet iyi bence. Giga hiç gerek kalmaz oyundan. Giga level de verelim. Senin dayanıklılığın çok az. Dayanıklılık verelim sana. Hastır beni fırlattı. <laughs> Tamam. Bugünkü bölümümüz sanırım bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.